Sayın Nizel Orkan'a ve emeği geçenlere kalaklılar teşekkür ederim. Karesi Belediye Başkanı olduktan sonra kırsal mahallelerimizin önemi olduğu için hep oralara neler yapabilirizle ilgili çalışmalarımız oldu. Çok şükür bugüne kadar birçok hizmet ettik. Artık taş işi yapmak falan bunları artık söylemiyoruz. Artık orada yaşayan gençlerin, çocukların çoğalması ile ilgili birçok yerde halı saha yaptık. Ve onun haricinde de çok amaçlı salonlar da yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Çünkü burada vatandaşlarımız mevlitlerini yapsın, düğünlerini yapsın ve burada diğer hizmetlerden faydalansın diye. Kavaklı'ya yakıştı mı? Beğendiniz mi? Önemli olan sizin mutluluğunuz. Önemli olan sizin refahınız. Önemli olan sizin yaşantınızı daha iyi, daha kaliteli hale getirmek. Bizim vazifemiz bu. Bu vazifeyi yapmakla da ilgili elimizden geleni yapıyoruz. Bugün nihayet herhal çok amaçlı salonumuzun bu onurlu, mutlu açılışında bulunmaktan ben de ziyadesiyle memnuniyetimi ifade etmek isterim. Bildiğiniz gibi bizim Karas ilçemizde 70 mahallemizden 43 kırsal mahalle yaklaşık iki yıldır biz de Karesi Belediye'mizin birçok hizmetinin eserinin açılışında bulunduk, onlara şahit olduk. Hakikaten bu eser de hizmet ve eser siyasetinin şimdilik açılışta yapacağımız son bir halkası. İnşallah bunlar kırsalımızda hayatı daha kolay, daha konforlu, daha yaşanabilir hale getirecektir. Köy konakları bizim kültürümüzde çok önemlidir. Eskiden... Ben çocukluk dönemlerimden çok iyi hatırlıyorum. Köy konaklarına gelen misafirler orada ağırlanırdı. Yine evlerde pişirilen yemekler köy konaklarına götürülür. Misafirleri, misafirlerin memnun olması için her türlü destek sağlanırdı. Yani aslında bir yardımlaşma geleneğinin devamıdır köy konağı kültürü. Ama zaman içerisinde bu isimler de değişiyor. Şu anda ismine çok amaçlı salon demişiz. Daha da modernleşmiş. Daha da büyümüş. Artık burada yemeklerimizi yapıyoruz, hayır geleneğimiz olan hayırlarımızı yapıyoruz, düğünlerimizden düğünlerimizde nişanlarımızda bu tür yerleri kullanıyoruz. Ben böyle bir hizmete vesile olduğu için Kalesi Belediye Başkanı'mıza teşekkür ediyorum. Hanımefendiler yoğunlukta. E, biliyorum e, buradaki e, salonumuzun köy konağımızın açılışı da e, hanımlarımızı fazlasıyla yakından ilgilendiriyor. Evet köyleri ziyaret ettiğimizde, mahallelerimizi, kırsal mahallelerimizi ziyaret ettiğimizde eee bize hanımefendilerden gelen birinci talep aslında e, bu tür e, çok amaçlı salonların eee çok yönlü kullanılabileceği köy halkının, e, mahalle halkının çok yönlü kullanabileceği bu salonların kendilerine sağlanması, yapımının sağlanması. bu manada Karesi Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Eskiden aslında burası okuldu. Yıkık dökük bir alandı. Kullanıma açık değildi. Şu anda hem yemek salonu olarak hem düğün salonu olarak yani çok amaçlı zaten kullanılıyor. Çok güzel Allah razı olsun çok güzel oldu. Allah razı olsun belediye başkanımızda. Valla böyle bize şey olduğunuz için çok teşekkür ederiz.